Al sana bile bile. Al sana bile bile bir daha. Ama bitti bile. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle beraber PUBG Mobile oynuyoruz ve One Man Squad'dayız. Umarım çok güzel, eğlenceli bir maç olur. Güzel bir winimizi alırız, oyunumuza bakarız. Ama oyunun bana ilk önce bir silah vermesi lazım ki ben bu oyunu oynayayım. Ben bu oyunda adam vurayım. Ama oyunun öyle bir derdi yok gibi. Sen kardeşim adamların kafalarına atarsın. Kardeşim bir dur, ne ara kar 98 buldun, ne ara susturucu buldun, ne ara adam buldun, ne ara adamsın. Ne ara adama sıkıyorsun? Alalım. Bekle, ben bir o kar 98'i indirmem lazım. O kara konmam lazım benim. Lan lan lan. O da gitti. Gideyim şunu da indirmem lazım ya. Allah bismillah. Bir saniye. O da gitti. Kar 98'i nerede? Onu da gördüm. O da gitti. O da gitti. Var mı başka? Var mı başka? Var mı başka? Var mı?
Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı?
Kullanalım. Varmış şurada. Benim o kar 98'e çömmem lazım arkadaşlar. Benim o kar 98'e çömmem lazım. O susturuculu olan kar acaba o muydu? Neyse dur. Yapacağız bir şeyler. Gitti. Gitti. Var mı başka? Neredesiniz? Bir tanesi oraya atladı. Bir saniye bekle, sıkışma dur. Aha gördüm bir tanesini. Evden atladı. Çok güzel sabit duruyorsun. Birazcık daha öyle kalsın. Aa, headshot gitmesi lazım onun. Bir saniye. Onun headshot gitmesi lazımdı kanka.
Umarım sen bana dürbün getirmişsindir. Lütfen. Pompamız olaydı. Çok güzel olurdu. Kanka çıksana. Alo. Hello. Tavşan. Kal öyle. İşte bu be. Go. Let's go. Ya bunda da çok fazla bir şey yokmuş. Bir sadece 6x varmış adamın. O kadar. Araba da var. Ama bu arabayı kaçırırım baba. Yürü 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 yürü. Selam minik tavşan. Oo, bir saniye kanka dur. Bir saniye. Kardeş ne oluyor böyle ya? Bir durun. Sakin. Bir nefes alalım. Ne lootlamışsın sen ya? Kanka arabamı patlattın? Arabam gitti. Şu an çok uyuz oldum sana. Ölüne de sıkmak ister köpek. Arabamı patlattın ya. Arabamı niye vuruyorsun? Kahpe. Onun buralarda yok. Allah. Yavaş yavaş. 39 9 no. Save de harbi uzakmış ya. Arabamla gitmiştim şimdi. Üzdü. Bu bir tık beni üzdü. 5 kişi kaldı. Neredesiniz? Kanka. Göremedim. Gördüm. Oo. Şu bir. Şu iki. Bir tık uzaksın ya. Kanka headshot yedin ama sen. Sen headshot yedin ama.
Bu da gitti. Aa! Aha. Bu adamlar hile lan. Dersek çok güzel olur. Nereye gitti onlar acaba şu an? Şuraya gitmişler. Belli oldu. 3 kişi kaldı. Şu taşı alırsam önüme çok güzel olur ya. Okey. Tamam, gördüm sizi. Bak bir tane sen oradasın. Bana doğru mu geleceksin sen? Bana doğru gelme. Bir tek alan dışı mısın sen? Bana doğru mu geleceksin? Gelme. Bana doğru gelme. Kanka niye ölmedin? Sen hala gaz içindesin şu anda. Yani gazın içindesin. Ölmen lazım senin. Ulan coverlık alanda kalmadı ki. Gördüm seni tavşan. Ama sen beni vurmazsın değil mi? Sen beni vurmazsın değil mi? Lan bir saniye. Böyle iş olmaz. Yes! İşte bu. Minik fareler sizi. Sizi gidi minik fareler. Yerim sizi. 14 tane leş. Haritanın neredeyse yarısını vurmuşum.
Çok güzel bir oyundu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet değerli arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Değerli arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videomuza bir tane de olsa like atmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Twitch'ten aşağıda hemen bırakıyorum linklerimi. Oradan beni takip edebilirsiniz. 2-3 günde bir yayın açıyorum. Oradan da beni takip edebilirsiniz ve yayınları da beraber cs go, PUBG, Valorant vesaire o tarzda oyunlar oynuyoruz. Umarım istediğiniz gibi bir yıl olsun. Kendinize iyi bakın. Bay bay.